Yıllar önce Anadolu'nun şirin bir köyünde birbirlerini delicesine seven köyün en güzel kızı ile Yağız delikanlısı başlık parası yüzünden evlenemezler. Delikanlı gurbete çıkar, çalışır, para kazanır ve köyüne geri döner. Bakar ki sevdiği kız yaylada yayık yayıyor. Delikanlı kızı tanır ama kız delikanlıyı tanımaz. Kızı denemek için kızdan ayran ister. Bakalım ayranı alabilecek mi?
Gurbet ellerini gezdim de geldim.
Bana ne?
Güzel cemalini gördüm, eğlendim kaldım.
Yok ya.
Kız sen bu ayranı taze mi yaydın?
Sana ne?
Sevdiğin aşkına doldur ayranı. Bir tas ayranı içem ayranı.
Yaydım ayranın kahyası mısın?
Sert kayıya çak.
Sen benim başımın belası mısın?
Hem de püsküllü.
Yoksa bu yaylanın ağası mısın?
Ağalık ne haddine kızım?
Anam burada yoktur, vermem ayranı. Bir tas ayranı vermem ayran.
Yedi yıldır gurbet elde dururum.
Ne yapayım?
Çeker tabancamı seni vururum.
Çok zor.
Ya ayranı alır ya da ölürüm.
Allah korusun.
Öyleyse sevgin aşkına doldur ayranı. Bir tas ayranı içem ayranı.
Ayranım atlarıma yüklerim.
Ee,
Götürür de derelere dökerim.
bu ne hainlik?
Sevdiğim gurbet elde beklerim.
Allah kavuştursun.
Anamdan izinsiz vermem ayranı. Bir tas ayranı vermem ayran.
O nedir ki suya düşer ıslanmaz? O nedir ki yer altında paslanmaz? O nedir ki etin kessen seslenmez? Bu soruların ya cevabı ya da ayranı. Bir tas ayranı doldur ayranı.
O güneştir suya düşer ıslanmaz. O altındır yer altında paslanmaz. O ölüdür etin kessen seslenmez. Veririm cevabı da vermem ayranı.
Bir tas ayranı vermem ayran.
Evet dostlar, asıl meselenin özü ayran değil. Asıl mesele bir güzelin ne kadar çok sevdiği, özüne sözüne mert, sevdiğine söz vermiş, aradan yedi yıl değil, yetmiş yılda geçse sevdiğinden başkasına bir tas ayran değil, bir yudum su dahi vermeyen, kaldırıp kaşını dahi bakmayan, aşkını, sevdasını sadece sevdiğine saklayan bir yayla güzel. Hele bir tanısınlar, bakalım ki sonu ne olacak?
Kız senin adın Cemile mi cennet mi?
He?
Yaydığın ayranda cana minnet mi?
Ya?
Annenin olması farz mı sünnet mi?
Yok.
E hınzırın kızı beni niye üzüyorsun? Sevdiğin aşkına doldur ayranı, bir tas ayranı içem ayranı.
Alim ben de seni tanıyamadım.
Anlamıştım.
Geç tanıdım da sana kurbanım.
Şükür tanıdın.
Şükürler olsun bugün benim bayramım.
Nerede ayranın?
Anamdan izinsiz verdim ayranı. Bir tas ayranı al iç ayran.